Paşam hemen şu konuya karşıda şu anda siz geçiyorsunuz. Bak şu anda neredesiniz?
Ya bu 94 Ocak ayı Kato Dağı.
Bir anlatır mısınız orada ne yapıyorsunuz orada mesela komutanım o dönem?
Kato Dağı'nda 63 kişi vardı. Böyle bir beklemiyorlar tabii Ocak ayında eksi 30 derecede operasyon beklemiyorlar.
Operasyon yapacağını.
Kato Dağı'na hem tırmandık. Çok da zor. Kato Dağı yani çok zor bir yer. Tamamen de kayalık, tepedeler. Buraya girdik, iki tane mağara var burada. Derin dehlizler var. İşte orada bayraklar, flamalar, elektrik üretmek için bir sürü aküler, maküler, evet, malzemeler vesaire falan. Bu harekat 24 saat sürdü. 24 saatte bitirdik yani.
Çok sayıda
Evet, ama bunun Hakkari'deki en çok güvendiği üslerden biri. Hakkari'nin hemen dibi burası, bir de o var. Şimdi Hakkari'deki mesela baskınlara, şehir baskını hep buradan geliyorlardı.
Kato'da.
Kato'dan geliyorlar. Mesela Hakkari'de bizim dönemimizde hiç mesela polis şehit olmadı. Niye olmuyor? Hakkari'de her yerde polis şehit oluyor değil mi?
Giremiyorlar demek ki yani.
Yok. Kalmadı ki, Kato dağıldı. Kato dağılınca nereden geleceksin Hakkari'ye? Bu çok önemli. Hiç şey olmaması yani polis şehit olmaması.
Tabii. Tabii ki.
Benim dönemimde hiçbir yerde de polis şehit olmadı. Yani ne Çukurca'da, ne Hakkari'de, ne Yüksekova'da, ne de Şemdinli'de.
Ki en belalı bölge sonuçta baktığımız zaman sınırın ötesi.
Ya kardeşim Hakkari, ben gittiğimde nasıldı biliyor musunuz Hakkari? Madem konuyu sen de seviyorsun.
Evet. Aç.
<laughs> Şimdi şöyle. Kardeşim günde Çukurca, Hakkari, Debin Köprüsü, Yüksekova arasında gündüz 6 kere yol kesiyordu. Gündüz.
Vay be.
Böyle bir şey olabilir mi? Her gece en az 2 karakola basıyor, 2-3 tanesini taciz ediyordu. Peki en sağlam yer nere? Madem bu konuya girildi, o zaman herkes yani bu konu şey derken de şunu şöyle bir şey.
Tabii. Önemli konu paşam bunlar.
Bu konu bu ülkenin bitmeyecek bir konusu. Onu ben bir defa söyleyeyim. En sağlam yer neresiydi biliyor musun? Botlarımızın bastığı yer.
Bitmeyecek derken yani
Bu bitmeyecek derken şu, çok uzun sürecek bu.
terörle mücadele mi diyor?
Tabii canım, bu yani biraz önce ne yapacaksınız siz?
Anladım.